Şu an bu çalışmayı izliyorsan enerjinin bir kısmı geçmişte kalmış olabilir ve artık onu şefkatle geri çağırma zamanı. Bu çalışma zorlama içermez, hatırlatmaz, can yakmaz. Sadece artık sana hizmet etmeyen bağları sevgiyle çözer. Şimdi derin bir nefes al. Yavaşça ver. Omuzlarının düştüğünü hisset. Zihnin biraz geri çekilsin. Buradasın. Güvendesin. Hayatında seni sarsan, şok eden bir an olduysa bil ki enerjinin bir parçası orada kalmış olabilir. Şimdi niyet ediyorum. O anda donup kalan tüm parçaların şefkatle ve güvenle şimdiye geri gelsin. Bu ana kadar taşıdığım bana ait olmayan yükleri, başkalarına ait sorumlulukları, travmadan doğmuş karmaları artık bırakıyorum. Bağ varsa sevgiyle çözülüyor. Karma varsa, ders alındıysa tamamlanıyor. Hiçbir şey zorla kopmuyor. Sadece doğal olan kalıyor. Anne hattından, geçmiş ilişkilerden, yarım kalmış duygulardan gelen ağır enerjiler, şimdi bana ait olmayanlar, ait oldukları yere sevgiyle iade ediliyor. Bende kalanlar ise şifa buluyor.